Seni anlatabilmek seni iyi çocuklara kahramanlara seni anlatabilmek seni namusluza haldan bilmez kahve yılanı art arda kaç zemheri kurt uyur kuş uyur zindan uyurdu dışarıda gürül gürül akan bir dünya bir ben uyumadım Kaç leylim bahar Hasretinden prangalar eskittim Saçlarına kan gülleri takayım Bir o yana bir bu yana Seni bilsem seni Dipsiz kuyulara akan yıldıza Bir kibrit çöpüne varana Okyanusun en ıssız dalgasına, düşmüş bir kibrit çöpüne, yitirmiş tılmısını ilk sevmelerin, yitirmiş öpücükleri Payı yok apansız inen akşamda, bir kade bir cigara dalıp gidene, seni anlatabilsem seni, yokluğun cehennemin öbür adıdır üşüyorum. Kapama gözlerimi.